Evet, Riga'dayız. Geldim geleli bir şey dikkatimi çekti. Her gün saat 3.30'da yağmur başlıyor 5'e kadar. Yani 3.30'la 5 arası her gün yağmur yağıyor. Havada güneş de var. Bakın böyle güneş de var. Ama buraya baktığın zaman da yağmur var. <coughs> Yani dikkatimi çekti. Sokakta gezerken gene mahsur kaldım. Dün ev ararken yağmurda mahsur kaldım. Ondan önceki gün otel ararken yağmurda mahsur kaldım. Bugün de gezmeye giderken herhalde tatil bitene kadar hep böyle yağmurda mahsur kalacağım. Ama dikkatimi çekti. 3 gündür hep 3.30'la 5 arası yağmur yağıyor. Çok ilginç. Garibime gitti. <clears throat> Litvanya'nın başkenti Riga'dayız. Deminki videonun ikincisini çekiyorum şu an. Yağmurda kaldık, mahsur. Şöyle bir yerde artık yağmur durana kadar burada duracağım. <coughs> Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Oh, gök de gürlüyor helal, tamam. Ama bunun bu kadar böyle şiddetli yağdığına bakmayın. En fazla yarım saat yağıyor. Sonra bir duruyor. 10-15 dakika sonra tekrar bir daha yağıyor. Gene bir saat sonra bir gene duruyor. Değişiyor yani. Ama hani böyle yağmurun çok olduğuna bakmayın. Birazdan kesilir zaten. Bu ne ki acaba? Bunu hep görüyorum yollarda. Tabelada yazıyor. Tramvay gidiyor. Gitmiyor hatta, duruyor.
Yağmur iyi yağıyor. Yani geldim geleli 3 ile 5 arası sürekli yağmurlu. 5'ten sonra güneş açıyor. Hani 1'den 3.30'a kadar güneşli. 3.30'da bir gün yağmur yağıyor 5'e kadar. 5'ten sonra zaten 10'da hava kararıyor. 10'a kadar hava normal oluyor. Yani sadece bir öğlen 3.30 ile 5 arası bir mola vereceksin. 1,5 saat. Ya da kapalı bir alana gideceksin buraya geldiğin zaman. Bakalım gidene kadar böyle mi? Şimdi her yağmur yağdığında saate bakıyorum. Her zaman 3.30'da başlıyor yağmur. Riga Türkiye ile aynı saat. Yani o yüzden Türkiye'de de şu an 3.30'da başlıyor. <clears throat> Şakır şakır yağmur yağıyor. Güzel bembeyaz pencere. Ha bu arada yağmur yağıyor diye hava soğuk ya da rüzgarlı değil. Hani üstümde şu an şey var, sadece gömlek var. Atlet ve gömlek var. Hani hava soğuk değil yani. Yağmur var diye hava soğuk değil. Sadece yağmur yağıyor. Yaz yağmuru. <clears throat> Tam eve dönüş yolundaydım zaten.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Sadece size bir yaz yağmurunu göstermek istedim. Bakın, orada güneş var. Görüyorsunuz. Burada da yağmur var. <clears throat> Yağmurda mahsur kaldım Riga'da. Hadi bakalım. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.